Merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber e, yemi ye,
E, ben ben size bir şeyler söyleyeceğim. Siz de cevap vereceksiniz. Cevap vermeyen kafasını suya sokacak değil mi Miraç?
Evet.
Miraç'ın suyu mavi, Hamza'nın suyu pembe. Bakalım kiminki olacak?
Benim ben gay olduğum için.
<laughs> Şimdi havlumuz burada. Şimdi önce soruyorum Hamza, sen de öyle yapmasın, geri düşeceksin, göreceksin. Ee, ne sorsam bakayım da tamam. Benim en sevdiğim yemek. Önce Miraç.
Evet.
Sen?
Sarma.
Et yendi. Hamza kafasını koy bakalım. <laughs> Miraç bir sıfır önde.
Yeşil.
Koy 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 koy.
Bak oraya yaparsan elini sokarsın seni.
Yo ben koymuyorum koymuyorum.
Sen, sen sokma.
Tamam böyle koymuyoruz değil mi Miraç? Tamam bitti. Havlu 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 çubukla. Şu an yeni hangisini yap. Şimdi ikinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci soruya geçtik. Benim en sevdiğim ders.
Evet.
<laughs> Etti. Ama Miraç onu hiç bilmediği için. Bakın Türkçe mi matematik mi? Hamza Türkçe mi matematik mi en sevdiğin ders?
Türkçe.
Miraç matematik mi Türkçe mi?
Mama dit.
Hayır. Miraç Hamza yendi. Miraç kafasını sokacak.
Sok.
Hayır. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar Miraç'ın biraz şey oldu. Hamza bir ay arkadaşlar Miraç bir bir devam ediyoruz. Şimdi şimdi ikinci soruma, e, üçüncü soruma geçtim.
Aa.
Ee, ne sorsam? Benim en sevdiğim renk. Miraç benim en sevdiğim renk ne?
Mavi.
Senin?
Yeşil.
Hayır. Hiçbiriniz bilemediniz. O yüzden ikiniz kafasını sokmayacaksınız. Bu tur şey olmayacak. O zaman ee, bir daha sorayım. Hmm. Benim en sevdiğim YouTube kanalı.
Uyanık kapısı.
Hayır, kanalı. Senin en sevdiğim kanal, YouTube kanalı. Hadi Hamza.
Barış.
Mavi.
Salıner.
Evet, Sıla Dündar kanalı ve Miraç <laughs> elendi. Hamza. Tamam Miraç koy gel. Al koy Miraç.
Hadi.
Arkadaşlar Miraç koydu. Şimdi ikinci soruya geçtik. Ay, üç, dört, dördüncü soruya. Hmm, Mia Hamza iki bir e, önde gidiyor. Benim en sevdiğim çiçek türü. Miraç en sevdiğim çiçek türü.
Tatlı.
Pembe çiçek. Senin? Gül değil. Hiçbiriniz bilemediniz. Şimdi ikiniz de kafasınızı koyacaksınız.
Ama bu
Önce abi koyacak. Hamza saçını te şey yapacaksın. Fazla koyma. Hamza.
Arkadaşlar Mia Hamza koydu, şimdi Miraç'ta.
Ben koyayım. Abi, abi ya bir tık koy.
Evet. Tamam, bir tane koy. Tamam, Miraç'ta şimdi.
Aa, aa.
Şimdi beşinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne soralım. Artık böyle tekli tekli sorular soracağım. Önce Hamza'yı soruyorum. Hamza.
Ee.
Benim en sevdiğim kuzenimin ismi.
Ayşe.
Hayır. Önce ben, ben sana sormuyorum önce. Hamza'yı soruyorum.
Eslem.
Hayır. Hayır Hamza.
Sayayım.
Sokacaksın. Hamza. Ay şimdi arkadaşlar koyacağım. Şimdi Miraç'ı soruyorum. Miraç, benim kuşumun ismi.
Maviş.
Doğru.
Ay, ay.
Maviş doğru. Şimdi arkadaşlar Miraç'ım sen de soru soracağım doğru bildiği için.
Panda.
Hayır dur.
Panda.
Hayır durun bir. Miraç, benim en sevdiğim teknoloji alet. Telefon mu, tablet mi, bilgisayar mı, televizyon mu? Hamza söylemek yok.
Ali Fufu.
Hayır. Tablet de arkadaşlar. Ee, şimdi Miraç kafasını da koyacak.
Da bende.
Hayır, bu son turun için.
Ya.
Miraç, Miraç çünkü abla veriyor, saçı gitti.
Ya. Ya. Ya.
Abla, abla kardeşine yardım etmiyor Hamza.
Ha.
Hayır. Miraç. Arkadaşlar son tura geçtik. Bunu bilen kazanacak.
Önce ben.
Ödülümüz de ne demek? Ödülümüz arkadaşlar bir dondurma. Adora dondurma alacağız. Hangisini alalım? Çikolatası mı, beyaz çikolatasını mı?
Siyah.
Tamam işte çikolatasından. Çikolata dondurmasını alacağız. Bakalım kim yenecek. Şimdi son tur. Önce buraya basan, buraya basan söyleyecek. Benim yanlış bilen koyacak ve kim yenerse.
Ee, yanlış biliyor.
Ee, benim en sevdiğim, bekle önce hayır. Tamam, Miraç bastı. Miraç benim en sevdiğim mevsim.
Ee,
Miraç'a biraz süre veriyorum arkadaşlar.
bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum.
Al al tekrar başım. Tekrar. Tekrar.
Miraç kış diyor kış.
Tekrar tekrar. Tekrar al tekrar. Al tekrar. Al. Ama iki de önce.
Bir, iki, üç.
Tamam Miraç Hamza.
Ben ben.
Hamza. Ha, hayır yenmiyorsun, yenmedin. Yenmedin söyleyecek. Ha, ha, Hamza benim en sevdiğim mevsim.
Sonbahar.
Yanlış. Hayır bekle. Bekle koyma. Mia benim en sevdiğim mevsim ne?
Yaz.
Ne?
Kış.
Mia benim en sevdiğim mevsim ne? Nı nı nı.
Söylesene aşkım.
Yaz yaz.
Miraç benim en sevdiğim mevsim.
Kış.
Hayır. Önce Miraç arkadaşlar biraz yaklaşan Hamza oldu. Sen sonbaharın biraz yaklaş. Ben sonbaharı da seviyorum. Biraz yaklaştı. Onun için sana artı veriyorum. Miraç kafasını koyuyor.
Ya.
<laughs> Ya? Hayır Hamza.
Benim oğlum.
Hamza hayır ama. Havlu yok ya, bir dur. Öyle duracaksın.
Aldı. Telefonuma getirdi.
Miraç sen, sen, sen de kafasını koyacaksın sonra. Hadi koy bakalım kafana.
Biraz şey biraz biraz hızlı olmuş ama.
Hayır yaklaştırma. Hamza Miraç sen yaparsan Hamzacığım.
Al al.
Hayır, biliyorsun ama Miraç. Miraç hazır mısın? O zaman arkadaşlar biz videonun sonuna geldik.
Bay bay.
Dur bay bay ne?
Bay bay.
İzlemeyi unutmayın. Bay bay.
Kazanan Hamza.